Evzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil kadr. Ve ma edrake ma leyletül kadr. Leyletül kadri hayrun min alfi şehrin. Tenezzelul melaiketu ve'r-ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli emrin. Selamun hiye hatta matle ili fecim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad, Allahu samed. Lem yelid ve lem yuled, ve lem yekul lehu kufuven ehad. sadakallahu Subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin tekabbel minna ve şfi merzani ve rahmetani bi hürmetil Fatiha